iki bin yirmi dört yılı L G S matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. altıncı sorudayız. altıncı soru bir yansıma sorusu arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki bir kilim eskimiş kısımlarının tamir edilebilmesi için kareli zemin üzerinde simetri doğrusuyla birlikte aşağıdaki gibi modellenmiştir. Modelde bakın bazı yerleri boş bırakmış. Model üzerinde dört beyaz dikdörtgensel bölge ile belirlenen eskimiş kısımlar simetri doğrusuna göre tamamlanacaktır. Buna göre beyaz dikdörtgensel bölgelerde oluşan görüntülerin birisi aşağıdaki hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk, e, boş bırakılan yere baktığımızda modelin yansımasına göre şu alt kısımda E harfine benzer ve bu kare baklava dilime benzer bir şekilde olacak. Bu da arkadaşlar C şıkkında var. E, ikinci şekle baktığımızda burada arkadaşlar boş bırakılan yer bu kuş kafasına benzeyen bir şekil var, motif var. Bu şekilde olması lazım. Bu da B şıkkında var. Üçüncü olarak bak, bırakılan yere baktığımızda arkadaşlar burada K harfine benzer bir şekil var. Burada arkadaşlar e, A şıkkında var bakın. A şıkkına denk geliyor. Bir de buradaki yandaki motifin ucuna denk geliyor. A şıkkında var. O yüzden bu e, son şekle baktığımızda burada arkadaşlar devam etmesi gerekiyordu böyle baklava dilimi, fakat D şıkkında yanlış verilmiş. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı.